Kardeş Memoli'nin odası neresi oluyordu acaba?
Az ileride, koridorun sonundan sola dönün.
Koridorun sonundan sola.
Oo, pastayı versene.
Yürüsene, yürüsene.
Gel buraya Avni.
Avni!
Tutun şunu, tutun çabuk.
Abicim bırakın beni ya.
Çekilin, yoksa, yoksa Avni'yi.
Ne yaparsın ha? Daha silahım bile yok. Çabuk teslim ol.
Ne yaparız Avni'yi?
Isırırız.
Ne? Ne?
Saçmalama, bırak çocuğu. Çabuk çocuğu. Bırak çocuğu. Görmüş olduğunuz gibi daha sabah kahvaltı bile etmedim. Ha? Avni, bu iş bitince bana yaparsın değil mi çift kaşarlı tost?
Abicim biz burada tost falan yapmıyoruz ya.
O zaman tek kaşarlı tost yaparsın Avni.
Bırak! Memoli Bırak!
Çekilin, çekilin. Bırak!
Bakın bakın. Şuradaki siyah lekeyi görüyor musunuz? Bu ne biliyor musunuz?
Ne demek o komiserim?
Balık lokantası.
Balık lokantası mı?
Yani sanki birine akşam yemeğine çıkma sözü vermişsin de onun yerine getiriyormuşsun gibi. Hani o uzun boylu, yakışıklı, gri ceketli adamla.
<laughs> Durum şimdi anlaşıldı.
Komiserim siz yapmayın bari.
Hani söz vermiştin?
E tamam canım, verdiysek tutarız sözümüzü, Allah Allah.
Ne?
Yani bu hafta sonu beni yemeğe götürebilirsiniz komiserim.
Dede, de, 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 de,
Neden değil Cemcim, Derya, Derya.
De, de.
Ama bu Zeynep'in sesi.
Hayır. Bence bu aşkın sesi. Zeynep mi?
Memoli, Memoli! Memoli içeride.
Bırak dedim sana.
Zeynep!
Yoksa
Durun arkadaşlar. Allah'ıma bin şükür geldiniz. Ne oluyor?
Aman. Tamam arkadaşlar, tamam, sakin olun.
Ama komiserim bizi dinlemiyor ki.
Tamam dur hanımefendi bizden. Hanımefendi dedi, duydun mu?
Ama komiserim kendisini sorguya çekmemiz lazım.
Merhaba.
Oteldeki çatışmada yakaladık hanımefendiyi.
Ne çatışması?
Şey, Memoli gelince hepsini anlatacağım da şu kelepçeleri...
Çözün şu kelepçeleri.
Peki.
Korkma Avni, korkma. Yok bir şey, yok bir şey.
Tabii canım. Ne korkuyorsun ya?
Hem siz gidin, ifadesini ben alırım.
Ah. Güle güle Hakan abi.
Gel Zeynep'ciğim gel. Belgin Hanım içeride, seni merak ediyor.
Aa, o da beni şimdi çok merak etmiştir ha.
Merak ne demek? Aklı başından gitti.
Ne yapıyorsun be? Ne oluyor? Abicim bıraksana beni ya. Deli misin sen ya?
Bana bak Avni, sen benim esirimsin, hiçbir yere bırakmam seni.
Abicim ne esiri ya? Ne esiri ya?
Köy ocağına gideriz, bana domatesli, çift kaşarlı bir tost yaparsın, öyle bırakırım seni.
Biz çay ocağıyız, biz tost yapmıyoruz be.
O zaman ben de seni yerim Avni. Dur, bağırma, bağırma. Yap tostu, kurtar postu, yap tostu, kurtar postu.
Açılmadı mı daha?
Sanırım açılıyor efendim.
Ya ne zaman açılacak?
Tamam abi, oldu.
Çekil. Ah! Avukat bey. Bunlar ne?
Bunlar Hasan Ağa'nın köyündeki pek çok evin ve tarlanın tapuları efendim.
Yani bizim köydeki.
Evet. Neredeyse köyün yüzde yetmişi efendim.
Ya nerede kaldı bu televizyoncular ya?
Haber verdik efendim.
Hele bir gelsinler. Aa nasıl olunurmuş? Barış nasıl kazanılırmış yedi alem görecek. Bunları köylüye iade etmek zor iş midir?
Anlamadım. İade etmek mi?
Abi bir de kravat bağlasan vallahi çok güzel olacak ha.
aslan gibi oldun lan.
Oldu mu?
Canavar gibi oldu ha. Hele bak bak.
Şöyle dönün bakayım.
Şöyle bir dur bakayım.
Nasıl oldu Nail abi?
Şöyle iki dönün bakayım, dön dön. <laughs> Ulan cinayet cinayet çok güzel çok güzel ulan.
Ya Nail abi ya. Bu kadar masrafa ne gerek vardı ya?
E ya boşu boşuna masrafa soktu seni.
Ulan oğlum bu kadar şeyin masrafın lafı mı olur ha? Hem bu akşam benim masamda oturacaksınız. Şekliniz düzgün olmalı. Kılığınız, kıyafetiniz düzgün olmalı. Saçınız, sakal... Ana! Saçınız, sakalınızı unuttuk.
Saçımızı sakalımızı mı?
Hemen bunları, hemen alın bunları bizim kuaföre götürün böyle. Saçlarını, sakallarını bir güzel kessinler. Hadi bak.
Nail abi ya.
Yürüyün. Hadi Hadi.
Ya bu kadar masraf.
Şöyle eğilin, saçınızı da kessinler. Ha, tamam. <laughs> İyi bir ikili doğuyor. Yeni iki yıldız doğuyor. Masrafın lafı mı olur oğlum? <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.